Atatürk'ün gökten inen kit inen kitaplar, gökten indiği söylenen düşünülen kitaplar ifadesiyle kastettiği kitaplar Kur'an-ı Kerim'dir ve diğer kitaplardır belki de. Ya bunu niye saklıyoruz Allah aşkına kıvırmayalım. Dünyaca bilinmektedir ki bizim devlet yönetimimizdeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler bakın bu Atatürk'ün ifadesiyle Halk Partisi'nin de O dönem o dönemde ama. Bunun kapsadığı prensipler aslında yenileştirilmiş metin ama doğru gibi yönetimde ve politikada bizi aydınlatıcı ana çizgilerdir. Fakat bu prensiplere gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamımızı ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil doğrudan doğruya hayattan almış E Tamam işte, Lanet yani. Hocam, hocam bunu materyalizm mi ya yapma Galatasaraylısın ya. <laughs> gökten indiği sanılan kitaplar ama zannedenler diyorlar. Dakika, zannedenlere hocam, kast ediyor. Hurafe diyor ol Kur'an'a. Kur'an Nasıl demiyor? <laughs> evet için mi diyor? Yani hocam materyalist ki, bir konuşmadır var. o. Evet. Onun evet. son derece materyalist. Allah aşkına yani yapmayın bunu. Sen de biliyorsun ne olduğunu gayet iyi. Yani, yani benim o metnin, kanaatim budur yani. O metnin aynı mealde Afet Hanım'ın çıkarttığı Medeni Bilgiler kitabında da Birkaç metin daha vardır, çok daha ağırlığı vardır. Evet. Bunları saklamaya şey yahu... 80 sene geçmiş, neyi saklıyoruz? 70 sene geçmiş ya, neyi saklıyoruz? Birileri bu sözleri suistimal edecekler, aleyhinde kullanacaklar diye sözleri çarpıtmaya hayır öyle demek istemiyor, böyle demek istiyor. Aslında bu <laughs> beyazdır da, yok pek beyaz değil de, bunda bütün tayfların bilmem nesi vardır. Bu eflatundur gibi saçma bir şeye getirmeye gerek yok. Bilimsel uzaklaşmayalım. Bunlar dine reddiyedir efendim. Bunu söylemekte bir şey yok ki açık açık söylemek lazım. Ikra bismi bir safsatasını esas tutmuş olan Araplar uyga dünyada bilhassa Türk zengin uyga bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Bu zihniyetle hareket edenler İslam'dan önce evrensel Türk uygarlığının bütün belgelerini imha etmekte engel görmediler. Efendim, e, devamını söylüyorum. Niçin yazıyor bunları? Tarih Kurbanı yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasını önemli görün. Bunu yazın diyor. Tabii ya kardeşim de. Atatürk, beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz yahu? Bu, yani onu olur kırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir. Bu adam